Bu videomuzda sizlere İnönü ve Atatürk'ün tartışmasını, tanıkların anlattıklarını ve en önemlisi konuyla ilgili Abdi İpekçi'nin sorularını yanıtlayan İsmet İnönü'nün görüşlerini paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. İsmet Paşa ve Mustafa Kemal Paşa, okul yıllarından başlayan dostluk, omuz omuza süren büyük mücadele, acı, sevinç, eğlence, kavga, binlerce anı ve yıl 1937, geri dönüşü olmayan o tartışma. O yıllarda ülke Fransa ile Hatay konusundan dolayı bir hayli gergindi. Atatürk, İkinci Dünya Savaşı'nın kapıda olduğunu öngörüp Fransa'nın İkinci Dünya Savaşı ile uğraşırken Hatay'la ilgilenmeyeceğini düşünüp fırsat bu fırsat deyip şahsi meselem dediği Hatay'ı bir an önce ana yurda katmak istiyordu. İnönü ise bu konuda biraz daha garantici davranıyor, olayı sürece yaymak istiyordu. Bu yüzdendir ki Atatürk Asım Us takma ismiyle gazetelere çok sert yazılar dahi yazmıştı. Bir başka mesele ise İspanya'da yaşanan iç savaş ve sonrasında Akdeniz'in güvensiz bir deniz haline almasıydı. İtalya'ya ait olduğu düşünülen denizaltılar millet fark etmeksizin ticari gemileri batırıyordu. Bunun önüne geçmek için Nyon'da bir konferans düzenlendi. İtalya'ya karşı bir antlaşma imzalanmasının İtalyanları kızdıracağını düşünen İnönü önce İtalya ile görüşelim diyordu. Atatürk ise anlaşmayı direkt imzalamak niyetindeydi. Ek olarak İnönü anlaşmayı imzalayan Fransa ve İngilizlerin kendilerine saldırmamaları konusunda güvence vermelerini istiyordu. Bu güvence verildi de fakat Atatürk bunun aciziyet anlamına geldiğini söylüyordu ve kendisine haber verilmeden böyle bir şeyin olmasına çok sinirlenmişti. Nyon'da bulunan Tevfik Rüştü Aras raporları hem İnönü'ye hem de Atatürk'e yollamaktaydı. Adeta denge politikası izlemekteydi. İnönü bu duruma da oldukça çok bozulmuştu. Fakat sonuç olarak ortak noktada yine buluşabilmişlerdi. İç meselelerde ise Dersim konusu, memleketin durumu, Atatürk Orman Çiftliği, bakanlar ve bazı vekillerin görevini yapmadığı konusu oldukça tartışılmaktaydı. Atatürk bazı bakanların ve vekillerin görevini yapmadığını söyleyip itham altında bırakan cümleler kuruyordu. İnönü ise bu durumlara karşı çıkıyor, işlerine karışıldığını düşünüyordu. Yine günlük tartışmaların yaşandığı böyle bir günde Atatürk ve İnönü arkadaşlarıyla birlikte sofradaydı. Atatürk İnönü'ye yakın bir kişiyi eleştirdiğinde İnönü buna çok sert çıktı ve ortam oldukça gerildi. Gelin şimdi Abdi İpekçi'nin yıllar sonra İnönü ile yaptığı o röportaja geçelim. Atatürk'ün başbakanlığından ayrılışınıza dair şimdiye kadar birçok şey yazıldı, birçok şey söylendi. Bu meseleyi aydınlatacak bir açıklama yapmanızı rica edebilir miyiz?
İsmet İnönü. Bir akşam üzeri sofrada kavga eder gibi bir münakaşa geçti. Ertesi gün Atatürk ile görüştük. Kendisinin bana söylediği şuydu. Şimdiye kadar 1000 meselede 1000 defa kavga ettik. Ama az çok kapalı kavga ettik. Akşam pek aleni oldu. Bir müddet çekilmen, istirahat etmen lazım. Minnettar olurum sana dedim. Çok teşekkür ederim dedim. Hakikaten kendime hakim olamayacak bir vaziyetti. Olabilir, oluyor. Hepimizin her gün yanımızda bulunanlarla, birlikte çalıştıklarımızla başına gelen bir mesele. Bu cevap üzerine Abdi İpekçi ikinci sorusunu şöyle sordu. Münakaşanızın sebebi neydi? İsmet İnönü üstü kapalı cevaplar veriyordu. Şöyle demişti. Türlü meseleler, filan mesele nasıl oldu, filan mesele şöyle oldu, böyle oldu. Şimdi teferruatı ile hatırlayamayacağım bir takım meseleler, yani günlük meseleler. Abdi İpekçi cevabı almak niyetindeydi. Üçüncü sorusu şöyle oldu. Son tartışmanızın Tevfik Rüştü Araz'ın Nyon konferansını izlerken güdülecek politika ve aldığı talimat konusunda çıktığı söylenir. Doğru mudur? İnönü bu soruya oldukça açık bir yanıt vermiştir. Şöyle demiştir. Tevfik Rüştü Nyon'daydı. Ben Ankara'daydım. Atatürk de Florya'daydı. Tevfik Rüştü konferansta bazı teklifler, teşebbüsler yapıyordu. Bunlar bizim verdiğimiz talimata uygun değildi. Soruyordum, nereden çıktı bu? Ona Atatürk haber veriyormuş dediler. Ama Tevfik Rüştü Bey dikkatliydi bu işlerde. Benim anladığım ikimizi de Atatürk'ü de beni de ayrı ayrı idare etmeye çalışıyordu. Anlaşılan Florya'dan sormuşlar, o da tabiatıyla malumat vermiş. Öyle olmuş, böyle olmuş. Aslında fazla ehemmiyetli bir şey değildi bu hadise. Bu cevaptan sonra Abdi İpekçi o kritik soruyu İnönü'ye yöneltti. İnönü ise sanki bu soruyu bekliyormuşçasına oldukça uzun bir yanıt verdi. Soru şuydu. Atatürk'le aranızın açılmasında etrafındakilerin, sofradakilerin telkinleri etkili olmuş mudur? İnönü şöyle cevap verdi. Şimdi mühim mesele budur. Bakın bir hatıramı anlatayım. İçeride karışıklıkların olduğu, bir takım ciddi meselelerin belirdiği bir sıraydı. Atatürk ile oturmuş vaziyeti konuşuyorduk. Birden bana şöyle dedi. Rejim aleyhtarlarının bir tek ümitleri vardır. Bir tek ümitleri kalmıştır. Aramızda çıkacak anlaşmazlık. Seninle benim aramda çıkacak bir anlaşmazlık. İçeride dışarıda ümidi buna bağlamıştır. Bu hatırında olsun. İnönü devam etti. İşte bundan sonra herkes her şeyi her vesileyle söylerdi. Bunlar Atatürk'e hiç tesir etmezdi. Hasta olduktan sonra tesir etmeye başladı. Hastalığı ilerledikten sonra dedikodulardan müteessir olmaya başladı. Benim teşhisim budur. Atatürk ile birlikte çalışmamızı iki ayrı devrede izah edebilirim. Başlangıçtan hastalığına kadar şöyle olmuştur. Akşamları bir araya gelir toplanırız. O coşar, biz coşarız. Meydan okuyucu bir takım konuşmalar olur.
Hepimiz katılırız buna. Atatürk dahil şöyle yapalım böyle yapalım diye bir takım kararlar alır, gece geç vakitte dağılırız. Ertesi sabah uyanınca düşünürüm. Dün akşam biz bir takım şeyler düşündük, bir takım kararlar aldık. Hemen kalkar Atatürk'e giderim. Onu yataktayken uyandırırım. Oturup konuşuruz. Dün akşam biz yine coştuk. Şunu yapalım, bunu yapalım diye kararlar aldık. Ama olacak şeyler değil. Nasıl yapacağız? Atatürk de bana canım sen bildiğini yap der. Yine aynı şekilde akşamları toplanıp alınmış olan kararları ertesi sabah görüşmeye gittiğimde artık sen bildiğini yap demiyordu. Bu sefer ısrar ediyordu, asabileşiyordu. Esaslı bir değişiklik olmuştu Atatürk'te. Doktorlarına sordum, hastalığın bir safhasıdır bu dedi. Yani demek istediğim şudur ki Atatürk'ün sıhhati ciddi olarak bozulduktan sonra sinir hakimiyeti, sinir sükuneti de zayıflamıştı. Bu birlikte çalışmalarımızı etkiliyor ve etrafında telkinler yapanlar için ümitli bir hal yaratıyordu. Abdi İpekçi bu uzun cevaptan sonra son sorusunu sordu. Vazifeden ayrılmanız bir dargınlık şeklinde mi olmuştu? Ondan sonraki görüşmeleriniz nasıl geçmişti? Mesela hastalığı ağırlaştığı zaman kendisine yapılan ilk tedavide sizin de bulunmanızı istediği söylenir. Bu olayı nasıl yorumlarsınız? İlk tedaviyi hatırlamıyorum. Yalnız hastalığı ilerlediği zaman beni görmek istemiş. İstanbul'a çağırmıştı. Zannediyorum Mart ayıydı. Gittim, Atatürk'e Dolmabahçe'de misafir oldum. Bir hafta kadar kaldım orada. Sıkı bir perhiz ve kontrol altındaydı. Dostça yani, aramızda hiçbir şey olmamış gibi konuştuk. Daha sonra ben ayrıldım, Ankara'ya döndüm. Bir süre sonra Fransa'dan Doktor Fissinger gelmişti. O arada ben de rahatsızlanmıştım. Atatürk doktorun beni de görüp tedavi etmesi için ısrar etti. Fissinger Ankara'ya geldi ve benimle bir müddet meşgul oldu. Bu arada ondan daima havadis alıyor, hastalığını takip ediyordum. Bir müddet sonra ziyaretine gitmek istedim. Haber gönderdi. Benim de rahatsız olduğumu, hasta olduğumu, yerimden kıpırdamamam, istirahat etmem gerektiğini söylüyordu. Atatürk ile son görüşme ve temaslarımdan hatırımda kalanlar bunlardır. Atatürk'le ilgili bir kitabı olan Lord konu ile ilgili şöyle demişti. İsmet Paşa Atatürk'ün kaprislerine, vekillerini tenkit etmesine, kabineyi hesaba katmadan emirler vermesine içerliyordu. Gittikçe Atatürk'ün birbirini tutmaz halleri ve taşkınlıklarını çekemez olmuştu. İnönü bu derdini birkaç arkadaşına anlatmıştı. Onlar da bunu Atatürk'e yetiştirmekten geri kalmıyorlardı.
Atatürk yıllarca İnönü'nün ince eleyip sık dokumasına, bilgiçlik taslamasına, karar vermedeki yavaşlığına göz yummuştu. Ama İsmet Paşa'nın bu eksiklikleri bir de kendine karşı büyüyen güveniyle birleşince artık Atatürk'ün sinirine dokunmaya başlamıştı. İnönü'nün kısıtlayıcı ekonomik siyaseti çok kişinin kendisine karşı cephe almasına yol açmıştı. Ama Atatürk'le aralarındaki gerginlik en çok dış siyaset konularında ileri geliyordu. İtalyan denizaltılarının kendilerine İspanyol süsü vererek Akdeniz'de ticaret gemilerini batırmaya başlaması üzerine Türkiye Atatürk'ün talimatı üzerine Nyon Konferansı'na gitti. Kurulan Uluslararası Devriye Kuvvetleri ile birlikte işbirliği yaptı. İsmet İnönü İtalyanlarla savaşa yol açabilecek böyle bir anlaşma yerine her milletin kendi karasularını kontrol etmesini daha uygun buluyordu. Buna oldukça kızan Atatürk bundan sonra gitgide İnönü'yü çiğneyerek doğrudan doğruya Tevfik Rüştü ile görüşmeye başlamıştı. Hatay işinde de fazla ihtiyatlı davranmamasına Atatürk çok içerlenmişti. Hükümetin Türkçenin resmi dil olarak kullanılması üzerinde ısrar etmemesi Atatürk'ü oldukça kızdırdı. Atatürk İstanbul'dan İnönü'ye telefon ederek bu teklifi kesin şekilde reddetti. İkisi arasında biriken bu gerginlik bir akşam Çankaya'da son haddini buldu. Sofra sırasında İnönü sinirlerine hakim olamayarak bu memleket daha ne kadar bir sarhoş masasından idare edilecek diye parladı. Atatürk sakin sakin seni bu mevkiye getirenin bir sarhoş olduğunu unutuyorsun galiba dedi. Konuşma bundan sonra daha az tehlikeli konularda ama sıkıcı bir şekilde devam etti. İnönü gittikten sonra Atatürk'ün kızgınlığı açığa vurdu ve onu meclise şikayet edeceğini söyledi. Kendisini bundan vazgeçirdiler. Lakin başvekili değiştirme sırası geldiği anlaşılıyordu. Atatürk ertesi gün trenle resmi bir yurt gezisine çıkacaktı. İnönü'yü özel kompartımanına aldı, birkaç hafta resmi bir sağlık izni almasını teklif etti. Bu arada başbakanlığa başka birisi refakat edecekti. Peki İnönü'nün başbakanlıktan ayrılışı nasıl olmuştu? Atatürk ve İnönü küs mü ayrılmıştı? İnönü bunu yanıtlıyor. Fakat biz de değinelim. Münakaşanın ertesi günü İstanbul'da tarih ve dil kurultayı yapılacaktı. Atatürk ve İnönü aynı trenle kurultaya gidiyorlardı. Atatürk İnönü ile kısa bir görüşme yaptı. Şimdiye kadar bin meselede bin defa kavga ettik. Fakat dün akşamki bayağı aleni oldu. Biraz çekilmen, istirahat etmen lazım. Biraz ara verelim dedi. Teklifi tartışmasız kabul etti. Atatürk aklında bir isim var mı diye sordu. İnönü hiç kimseyi kendi makamına teklif etmedi.
Atatürk Celal Bayar'a söyleyince İnönü ise bana iyi tesir etti yanıtını verdi. Daha sonra kongre salonundaki koltuklarına oturdular. Aralarında şu konuşma geçti. İnönü not kağıdına şunu yazdı. Akşam benimle gelebilecek misin? Atatürk'ten olumlu bir cevap alan İnönü ikinci soruyu şöyle sordu. Demek bana çok dargın değilsin. Atatürk o meşhur cevabı verdi. Hayır, her şeyi unuttum. Bildiğin gibi arkadaşım ve kardeşimsin. İsmet İnönü bu notu ölünceye dek sakladı. Bu notun aslı şu an İnönü Vakfı arşivinde saklanmaktadır. Atatürk İnönü'den küs bir şekilde ayrılmamıştır. Hatta İnönü'yü korumuştur. Bizim memleketin bir hali vardır. Biri görevden çekilince onu iyice yalnızlaştırırlar demiş ve İnönü'nün bu durumda olmasına razı olmayacağını belirtmiştir. Peki Atatürk Cumhurbaşkanlığı için İnönü'yü mü işaret etmiştir? Bu konuda da Hasan Rıza Soyak Atatürk'ün Fevzi Çakmak Paşa'yı işaret ettiğini söyler. Bu videomuzda Atatürk ve İnönü'nün tartışmasını, İnönü'nün başbakanlıktan ayrılma sürecini sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Okuduğum fakat metne yazmadığım da dahil olmak üzere bütün kaynakları açıklama kısmına bırakacağım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın.